Bolu Osmanlı tarihinde bakırcılık konusunda gerçekten çok eski tarihlere sahip. Benim ulaştığım bilgilere göre Bolu bakırcılık tarihinde en yaşlı ürün olarak bin altı yüz lira ait bakır ürünler gördüm. Bu Bolu ibriği olarak en yaşlı Bolu ma- antik mağazasında olan ibriğimizdir. Şu kısımda ve şu kısımda Osmanlıca tarihi bulunmaktadır. Şöyle işlemeleri planda gösterelim. Tarihi gösterebiliyorsanız tarihi gösterin. Bu ürün bin dokuz yüz üç yılına ait Bolu ustasının özel bir ibriğidir. bin yedi yüzlere vesaire ait ibrik görmedim ama bin sekiz yüzlere ait ibrikler gördüm. Dediğim gibi bin altı yüzlere ait olarak Bolu bakırcılık örneği de bir bakraç görebildim. Şu an ulaşılabilecek Bolu ibriklerinden en eski tarihlere sahip olan bir ibriktir ve satışta değildir zaten. Özel ürünümüzdür. Bolu merkezli Bolu Mudurnu'nda ibrik üretimi bittikten sonra takriben elli yıl önce, altmış yıl önce Bolu Gerede'de ibrik üretimi başladı. Şu an halen Bolu e, Gerede ilçesinde ibrik üretimi yapılmaktadır. Tarihi ibrikler dediğim gibi işçiliğine, üzerinde yazı olup olmamasına göre fiyatları değişiyor. Ama Gerede ibrikleri olarak piyasada şu an bin lira ile iki bin lira arası satış fiyatları var.